Evet sayın seyirciler, Erzurum yolunda kaptan şoförümüz Murat Çap'la beraberiz. Evet, Erzurum Erzincan yolundayken kar yağışından sonra yeşilliği görüyorsunuz. Açık doğa, temiz hava. Murat kardeşimin doğduğu yer. Doğmasa da
Ben İstanbul doğumluyum ya.
kütüğünün bağlı olduğu yer diyoruz.
Doğrudur. Sağ olasın.
Evet, Murat kardeşimin araba sefasını görüntülüyoruz. Murat Bey, nasıl memleketinde olmak?
Buyursunlar. 36 yaşındayım. 24 ayardayım. Heyecanlıyım. Güzel.
Evet, yeşillikleri görüyorsunuz sayın seyirciler.
Bu kadar.
Vay anasını, vay babasını sayın seyirciler. Seyretmeye doyamayacağınız pozisyonlar. Kameramanımız Göksel Karabulut.
Çok teşekkür ederiz Göksel Bey. Sağ olun. Bu güzelliği yapmışsınız.
Yoldaki akışı görüyorsunuz.
Teşekkürler.
Acemi şoförümüz var ama yapacak bir şey yok. İşte
Aynı şekilde o acemi şoförün ibre hızını da göster de bari tam olsun.
ibre hızını görüyoruz. Şöyle. Murat Beyciğim, son sözlerinizi almak istiyorum.
Son sözler az öncekinden sonra hız ibremiz 180'e çıkmış durumda. Kalp atışımız da aynı şekilde hızlanmış durumda. Her şey güzel ya.
Her şey güzel.
Yol güzel. Erzincan güzel. Sizler güzelsiniz.
Daha güzel. Evet.